Bir düşünün, ya stresli olduğunuzda mesela mide yanması yaşadınız mı hiç? Ya da çok kaygılı olduğunuzda mesela kalbiniz hızlandı mı, hızla çarptı mı? Veya üzüldüğünüzde iştahınız kesildi mi veya aşırı derecede arttı mı? İşte bunların hepsi duyguların bedensel iz düşümleri. Yani beden duygularla konuşuyor aslında bizimle. Çocuklukta duygularını ifade etmeyi öğrenemeyen, işte bastırmak zorunda kalan herkes yetişkinlikte de bu duyguları beden yoluyla çok fazla yaşıyor hayatında. Yani ağlamayı, işte bağırmayı, istemeyi öğrenememiş bir çocuk yetişkin olduğunda da midesiyle, sırtıyla, uykusuzluğuyla konuşuyor. O yüzden bazen niye hep ben böyle hissediyorum diye sorduğunuzda, ki bunu ara ara hepimiz soruyoruz, bazen o cevap geçmişinizdedir. Bu sebeple de duyguyu tanımak, onu yaşamak, ondan kurtulmanın ilk adımıdır. Yani bedenin anlattığı o şeyi fark etmek, o duyguyu tanımak çok önemli burada.